Yukarıdan sayda yat.
Yatayım mı lan?
Yok lan yatma lan.
Yatalım mı şeyin üstüne? Konteynerin içine yatalım mı?
Ha. Dürbün varsa yat. Dürbün varsa yat.
Yok.
Mermi atmadım ben sana.
Boş ver gel.
Staminam yok. Zor oldu. Mermiler aşağı düşüyor. Aldım.
Gördüm dur alıyorum dur.
Koştum sola.
Atla içeriye o bariyerden.
Ha. Ananı sikeyim.
Aa lazerler ışıkları falan çalmışlar oğlum benden yok. Ay sikeyim.
Bir tek onları değerli görmüşler galiba.
Evet galiba. Oğlum silahımın yarısı yok lan. Ben şimdi fark ediyorum. Bastyonu falan çıkarmışlar.
<laughs> İnanılmaz ya.
Oğlum nasıl ne zaman aldı bu adam burayı amına koyayım? Yarısı yok. Yarısı alınmış böyle. Dörtlü bir şey almış oradan.
Sol üstte bir şey item yok mu?
Yok aşağıda yok üstüne üstlük. Direkt almış. Almaması imkansız yani.
Sol üstte yapışıksa tüm itemlar şey oluyor.
Dörtlü bir şey almış aşağıdan.
Okey oluyor.
Hayır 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 işte almış. Gel hadi gel. Gel buraya şu köşedeyim.
Nereye gittin sen?
Şu karşıdayım.
Çok karanlık buraya.
Öldüm. Şimdi Kiba'ya koşabiliyoruz. Direkt koşalım Kiba'ya. Shiftsiz ama tabii şuradan sonrası. Burayı da shift'le geç.
Geçtim.
Na na na. Buradan geçiyor mu? Dinleyelim biraz.
Sola mı koşuyorum?
Evet Toluk karşıya koşacağız. Tamam hadi koş şimdi. Kimse yok orada. Orada boş.
Tamam.
Sağ.
Oğlum senin koşma sesin gelmiyor lan.
Gelmez.
Ben şimdi fark ettim lan, senin yürüme sesin de gelmiyor.
Gelmez. Bir şey var burada, silah var galiba.
Senin yaptığın hiçbir aktivitenin sesi gelmiyor kanka. Çok yakın bu.
Oha, ekran kartı.
Kaç.
Gel şey içeri.
Öyle bana silah sesi buradan geliyordu ha.
Orada biri var. Karşıya koş, gel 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 gel. Sağa koşacağız. Koş.
Koştum. Üst katta orospular.
Burada burada dibimizde adam. Koşup Kiba`yı açsana hemen.
Merdivenden. Merdiven. Kiba`yı açıyorum dur.
Koş aç.
Açılıyor. Açtım.
Adamı gördüm sol üstte.
Untar armor çıktı amına koyayım ilk defa. İlk defa bir armor çıktı ya.
Adam geliyor.
Ben galiba hiçbir ses duymuyorum ha.
Ben bayağı bir loot buldum kanka. Feci loot var bende.
Çok iyi.
Bende çok büyük loot var aga.
Az siktir, ben de çok güzel bir armor buldum. Dur bunu openlayıp benim armorumu da değiştireceğim.
Benim armor'un 3.6 şey varmış. Hiç farkında bile değilim ya. Mermi yedim an ölüyorum.
Armor'un yok yani amına.
Yok evet. Armor'um yani yok.
Bunu at daha iyi. Ağırlık yapmadan en azından.
Yok şu an atmayacağım.
Ben yere armor attım, istiyorsan al.
Tamam. Alırım abi.
Full silah parçası.
Bendeki silaha bak.
Bakayım. Oy. Oğlum onun var ya tutamacı sadece 80K amına koyayım. Biri geliyor.
Ben onu şey yaptım da.
Biri yürüdü duydum. Lan şimdi ben de. Bu bir tane daha yelek. Amına koyayım.
Bu yelek mi? Zırhlı yelek değil mi bu?
Zırhlı yelek o.
Aldım. Alamadım da ilk başta. Bende çok şey var. Bir tane 50x var bende.
Bir şey takılıyor. Leaks.
Aynen.
İyi.
Rifle scope diyor.
Seni çıkarabiliyor muyum ben raid'de ya? Yok. Sen git.
Tamam, ben bir Battle Mac buldum şuradan. Artık bu silahı tamamıyla kullanabileceğim bu M4A1'i. Takılabiliyor şeye.
Mermisi yoksa atayım ha.
Var var, M855'ler buna takılıyor ya.
Ha, doldurdu mu? Buradaki bir şeyler alınmamış. Ben tüm çöp her şeyi aldım amına koyayım.
Her şey alın mı?
Hı.
Ergonomi 43 diyor kanka ya. Bir tık fıs değil mi?
Yok canım çok iyi. Benim silahım
Benim silahın 63 60 da ondan.
51. Sekmesi ne?
AK'nin 60. 46 150 149. Çok iyi.
Böyle aynen. Ben karşıya koşuyorum.
Biri var solda.
Bana sıkmadı.
Solda biri var, duydun mu?
Ben adım seslerini duymuyorum. Ha duydum.
Ha, sen hiçbirini duymuyorsun.
Duydum duydum. Duyuyormuşum.
Üstünde mi?
Yok galiba zeminde. Sen hala Kiba'dasın değil mi?
Evet. Arkam vurmasın. Dikkatli oyna. Geliyorum.
Gel.
Buraya bağlayalım. Burada var mı ki bir şeyler? PMC'ler nereye gitti acaba? Sol üst vurmasın beni. Böyle geçeyim.
Ya Zeno'yu attım ya. Ne işe yarayacak? Suların olduğu yerdeyim.
Daha
Açıyorum kasaları. Çekmeceleri açıyorum.
öldü.
Sike miymiş?
Evet. Merdivenden aşağı iniyordu, vurdum.
Senin silahın sesi beni korkuttu ama ya bu arada.
Asfalt. Korkacan.
Bela almasın.
Ara sıra yaptığın şeyleri duyuyorum ben senin ya. Ben de. Soldan çıkıyorum ben. Kahveciye girdim. Duşaya mı girdin sen?
Karşıdayım ya. Sushi'deyim.
Ben sağa gidiyorum.
Tamam ben de geliyorum. Koşuyorum.
Derece.
Neredesin?
Sağdayım.
Alt katta biri var. Alt katta biri var. Oo. Aynen.
Dur geliyorum o zaman.
Alt katta biri var.
Sikebilir o ya.
Sen şuradasın, gördüm seni. Beni vurma. İçerideki benim. İçerideki benim.
Tamam.
Çık dışarı çıktım, sola koşuyorum.
Tamam oradan gidelim. Papilon.
Jetonun var mıydı?
Var.
Harbi mi?
Tabii canım. Hangisini oynamak istiyorsun?
Az siktir. Ben büyük olanı istiyorum.
Tamam. Technolight'a girdim buraya.
Ha, loot'a kaçmış bunlar. Hepsi loot'a gitmiş. Gel çıkalım ya.
Geliyorum.
Buradayım. Sen beni bayağı duymuyorsun.
Hiç duymuyorum.
Sen vurma beni o zaman da. Ben sana bayağı info vereyim o zaman. Biraz gereksiz info vereyim sana.
Olur.
Gel, ben şeyden çıktım. Merdivenin ağzındayım. Gel.
Tamam dur geliyorum.
Spark plug'ı bulursan bana atacaksın onu hacı ya. 8 tane lazım.
Okey. Unuttum ben burayı.
Gel buradan. Açtım kapıyı, gel. Dön çık dışarı, koridora gel. Gel.
Sen bu çıkıştan sağa mı döndün sola mı döndün?
Anlatamıyorum sana. Kanka çıktım işte oradan. Kapı açık orada, gel. Dön o merdiven koridoruna. İkili kapı var. Açık biri, gel. Geliyor biri, geliyor buraya.
Bana geliyor.
Ya seni duyuyorum ben. Arkadasın sen. Karşıdan biri geliyor buraya. Skev var solda da. Sağdan geliyor. Mağazanın içinde galiba. İyi bak. Ölmeyelim. Koşma kanka. Yok kimse ya. Ha bak karşıda, duydun değil mi?
Yok.
Skev konuştu. Skev karşı koridorun sağında geçen öldük ya. PMC Skev sandım PMC'ymiş. Orada o adam. İndir vizörünü, ölme şimdi.
Görmüyorum ki yüzü.
Olsun, bir şey olmaz. Oraya bakarken HS yeme ihtimali var yani. Her yer görünüyor buradan. Koşuyorum ben sola.
Ben de sağ.
Sol sol 2 sol 3 sol 3 sol 3 sol 3.
Sol gördüm. Gördüm.
Bana vurma.
Öldü. Bir daha var. Koştu. Rafın arkasında.
Sen lazerini mi tutuyorsun oraya? Lazer mi tutuyorsun oraya sen?
Yo.
Lazer tutmuyor mu oraya?
Hayır.
Adamın lazeri var o zaman şurada. Sen bana lazer mi tuttun? Oğlum senin lazerin yok değil mi?
Yok oğlum benim lazerim.
Kafama lazer tuttu biri. Adam var orada şey, rafın arkasındaki adamın şey, kırmızı kırmızı o salan lazeri var işte.
Belki kırmızı mıydı lazer? İşte tamam, tabancalı o zaman.
Mavi bir lazer daha var, bir tane daha lazer var mavi.
Kırmızı lazerini görüyorum ibnenin.
O kafama geldi. Arkadan tuttu biri galiba. Git öldür onu. Arkaya kolluyorum ben. Lazerimi açtım ben de.
Öldü.
Karşına çıkıyorum. Takip et. Koşma bir dakika.
Uyumayınca çok kötü oluyor ya.
Lootlar bilgisayarları.
Kasaları açıyorum.
Ah. Ne çıktı oğlum o kadar? Bakıyorum.
Mermi basıyorum ya.
Kafanı sıkarım bak ha, alırım loot'unu.
Açtık oyunları.
Tarkov'dayız oğlum. Dur alacağım onu ben, elleme.
Oo, bu kaçıncı drop oğlum? 4 oldu bu amına koyayım.
3. Sen onu bırak, fight bitmiyor. Fight bitmiyor.
Gel lan biz fight'a mı gitsek acaba?
Gel yürü gel buradan gel buradan gel. Gel bırak fight'ı. Duffel'ı lootla oradaki.
Burada duffel yok.
Hammer var lan, hammer hammer. İki hammer var.
80 kaya.
Sol biri sağ. Takiple beni.
Dur duffel açıyorum. Çok dandiri dastana şeyler çıkıyor ya.
Koşma.
<laughs>
Bilerek yaptım onu. Da kimse yok. Paint var. Alacaksan. Alacaksan paint var. Alacaksan paint var. Ben biri var, duydun mu? Don't forget. Don't forget it. You know. Orada bir kasa var kanka. Gel. Hadi oğlum ekran kartı şuradan. Hayır ya. Buradan. Hayır ya. Oğlum buraya niye bakarsınız ya? Oraya da bak.
Yok ya tuvaletten bir şey çıkmadı mı?
Belki buradan çıkar. Hadi oğlum. Yok. Hadi oğlum. Buradan skull çıkıyor ya. BTC falan çıkıyor buradan.
Nereye dönüyoruz?
Dışarı çıkacağız artık, gel. Evet abi.
Şeyden çıkıyoruz. Emercom.
Railway değil mi bu sağ ön? Evet. O zaman beni takip et, beni takip et.
Galiba.
Kanka beni lootla bu arada ölürsem. Ben bayağı iyiyim şu an.
Rastgele sıkıyorum.
Buradaki adamı da öldürmüş orospu çocuğu. E bu sniper, biz nasıl çıkacağız şimdi? Senin dürbünün var.
Evet, bakıyorum da. Ya kimse yok, baktım ya. Kimse yok, koş çık direkt. Kimse yok amına koyayım. Koş çık, kimse yok.
Çıktım.